Hakikaten müstesna bir akşam ve biz ne kadar şanslı insanlarız ki bu, yani çok ayrıcalıklı hissediyorum kendimi. Teşekkür ediyorum. Ee, ve e, bugünkü e, konferansınızı ben e, iki bin yirmi altı için bir yeni yıl hediyesi olarak da kabul ediyorum.
Teşekkürler hocam. Teşekkür ediyorum.
E, gerçekten müteşekkirim.
Armağan olsun, kutlu olsun.
E, şimdi hocam, e, bu münasebetle biraz kişisel olacak ama müsaadenizle bir şeyi aktarmak istiyorum.
Buyurun hocam.
Ee, uzun yıllar önce ben e, Madrid Milli Kütüphanesi'nde e, hocam e, Profesör Doktor Jür Alim Şerif Onaran için bir araştırma yapıyordum.
Muazzam.
Araştırmanın konusu şuydu. <clears throat> Borges'in e, Virginia Woolf yani Orlando tercümesinin ilk baskısının peşindeydim.
Wow. Wow.
Hoca peşindeydi, bana şey yaptı, ben de onun için araştırıyordum ve buldum.
Buldunuz.
Ondan sonra ve işin ilginç olan tarafı o sırada da zaten Sally Potter bu Orlando filmini gerçekleştirdi. Ve tabii çok kısa sürede hem sinemaların hem sinemateklerin hani böyle kült filmler olur ya, baştan bellidir kült oldukları.
Evet hocam.
Ondan sonra böylece hakikaten bir kültür rüzgarları estirdi şey, Orlando filmi. Ve tabii o münasebetle de Virginia Woolf'e tekrar döndük, tekrar geldik, tekrar gittik.
Tam o ana tanık olmak, ihtişam yaşamak.
Evet, olağanüstü bir şeydi. Bir de sizin de buyurduğunuz gibi çok sofistike bir cinsiyet tartışması. Günümüzdeki gibi kategorileştirme, radikalleştirme ya da liberal radikalleşmeler filan değil. Ondan sonra bu dönüşüm meselesi, içimizdeki o anima ve animus özellikleri, erkek ya da kadın olmanın mutlak olmaması, ondan sonra bizim seçimlerimiz, durumlarımız, her şeyin görece olması, ondan sonra kimlikteki o transformasyon inisiyatifimiz. O yüzden e, bu sofistike cinsiyet tartışmaları konusunda da hakikaten çok müstesna bir örnektir. E, teşekkür ederim. E, yani çok müthiş bir e, timing olarak e, hakikaten sağ olun hocam.
Çok teşekkürler Sayın Profesör Doktor Simber Rana Atay hocamıza sonsuz teşekkürler.
Gündeme getirdiniz. Sağ olun hocam.
Orlando e, filmi e, Sally Potter'in bunun gösterimine, ilk gösterimlerine tanık olmanız ve Virginia Woolf'un tekrar e, esen fırtınaların sertliği ortasında dingin duruşunuz görkemli.
Evet.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim hocam.